Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. Borsa Finans ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin şu anda 30.600 dolardan işlem görmekte. Bu videoda Bitcoin'deki tüm detaylara bakacağız. İlerleyen günlerde Bitcoin'in fiyatı yükselecek mi, düşecek mi? Bitcoin'deki hedef fiyat kaçtır? Beklentilerimiz nelerdir? Tüm detayları birlikte konuşuyor olacağız arkadaşlar. Şu anda S&P 500 tarafına baktığımızda S&P 500'de negatif bir görünümün olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada çoğu hisse senedi şu anda kırmızıda ve endeks düzeltmesine devam ediyor arkadaşlar. Endeks tarafında 4400'ün üzerine çıktıktan sonra S&P 500'de bir düzeltme görmüş olduk. Elbette bu düzeltme kripto para piyasasına yansımadı. Son dönemde Bitcoin tarafında bir pozitif ayrışma söz konusu arkadaşlar. Altcoin'ler şu ana kadar baskılanıyordu ancak bugün itibariyle ufak ufak altcoin'lerde de yeşillenmelerin başladığını görüyorsunuz. Ancak yine piyasada Bitcoin dominansı yükseldiği için, Ethereum Bitcoin paritesi düştüğü için altcoin'lerin halen düşen trendde olduğunu ve düşüşüne devam ettiğini net bir şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Bu videoda da tüm detaylara bakacağız. Nereden alıp nereden satmayı planladığımızı tüm detaylarıyla birlikte konuşuyor olacağız. Şu anda arkadaşlar günlük grafiklerdeyiz ve günlük grafiklerde Bitcoin için 29.000 üzerinde olmamız çok güzel elbette. Ancak bu en son denemiş olduğumuz, burada tarihi görüyorsunuz, 14 Nisan'da Bitcoin'in denemiş olduğu 31.000 kademesi üzerinde henüz bir günlük kapanış göremedik. Eğer 31.000 kademesi günlük grafiklerde kazanılırsa bunun tabii ki fiyata yansıması pozitif olacaktır. Ancak şu anda bu seviye kazanılamadığı için fiyat burada yatay bir şekilde ilerlemeye ve konsolide olmaya devam ediyor arkadaşlar. Ancak günlük grafiklerde en dikkat çeken en önemli seviye şu anda 32.000 bölgesi. Bu yükselişin devam edebilmesi için Bitcoin tarafında tekrardan 36.000'leri, 38.000'leri, 40.000'leri, 50.000'leri konuşabilmemiz için öncelikle 32.000 bandının kırıldığını görmemiz gerekiyor. Eğer bu son yükselişi yakalayamadıysanız, Bitcoin tarafında işlem alıyorsanız 32.000 kademesini beklemelisiniz arkadaşlar. Zaten şu anda çok büyük bir fark yok. 30.000 ile 32.000 arasında yaklaşık %5'lik bir fark var arkadaşlar. Yani 32.000 bandı kırılırsa burada Bitcoin'deki trend tamamen tekrardan pozitife dönecektir ve yükselişin 36.000, 38.000'lere hatta 40.000'lere kadar devam etmesini bekleriz. Ancak şu anda 32.000 bandı kırılmadığı sürece buradaki fiyat yatay ilerlerken elbette spot CVD'lerde geri çekilme görüyoruz. Aynı şekilde fiyatta momentum düşüklüğü var. Open interest'ler zayıfladı. Markette pek çok FUD var şu anda. Bu yüzden de buradan kısa vadeli düzeltmeleri yaşadığımızı görüyorsunuz. Ama 30.000 bölgesini tutunması çok güzel arkadaşlar. Hemen şöyle kısa vadeli grafiklerden Daha net bir şekilde gösterebilirim. 30.000 bölgesi en önemli destek noktalarımızdan bir tanesi. Fiyat 30.000'e geldikten sonra şu anda güzel tepkiler alabiliyor. 30.000'in üzerinde kalmamız çok önemli. Biliyorsunuz bizim de aktif bir pozisyonumuz var. 28.300'den açmış olduğumuz bu pozisyon şu anda yaklaşık olarak %9 karda bulunuyor arkadaşlar. Pozisyon %10 kardayken zaten 31.100'den pozisyonumuzun %50'sini kapattığımızı anlatmıştık. Kalan %50'lik kısımda şu anda yaklaşık %8-9'luk bir kâra sahip arkadaşlar. Ama kar aldığımız seviyenin Bitcoin halen %2 civarında altında bulunuyor. Ve şu anda arkadaşlar önemli olan seviye bizim için 31.000 bölgesi. 31.000 bölgesine 30 dakikalık grafiklerde 2 adet fitil denemesinin yapıldığını görüyorsunuz. Ancak bu seviye henüz kazanılamadı. Bunun temel sebebi arkadaşlar buradaki satış emirlerinin yoğunluğu. Hemen şöyle tekrardan order block ekranımıza dönersek order bloklar üzerinden, order book'lar üzerinden daha net görebilirsiniz. Sol tarafta spot order book'u görüyorsunuz. Yani alım satım emirlerini görüyorsunuz arkadaşlar. 31.000 kademesinde kırmızılıkların çok yoğun olduğunu görüyorsunuz. Yani 31.000 kademesinde bu satışların yoğun olduğunu bize gösterir. 30.900-31.000 aralığında satışlar yoğun olduğu için az önce kısa vadeli grafiklerde göründüğü gibi fiyat bu seviyeye girdikten sonra hemen red yiyor. Bu yüzden 31.000'in kırılması çok çok önemli arkadaşlar. Zaten 31.000 kırılırsa 32.000'e kadar çok büyük bir satış baskısı yok. Daha sonrasında 32.000 bölgesini takip ediyor olacağız. Alt taraftaki 30.000 kademesindeki emirlerin de zayıfladığını ve geri çekildiğini görüyorsunuz. Yani 30.000'de artık şu anda çok büyük alımlar bulunmuyor. Eğer fiyat burada 31.000'i kıramazsa ve tekrardan düşüşe geçerse muhtemelen bu sefer 30.000 desteğinde tutunma ihtimalimiz çok düşük olur ve 30.000'in de kırıldığını görebiliriz. Bu yüzden bir an önce 31.000 kademesinin kırıldığını görmemiz şart arkadaşlar. Vadeli taraftan da şu anda girişlerin hızlandığını bir miktar daha görebiliyoruz. Özellikle bu vadeli taraftan gelen girişleri analiz etmek için CVD ve deltalara bakarsak daha iyi bir analize yapabiliriz arkadaşlar. Daha iyi bir veriye ulaşabiliriz. Şu anda perpetual tarafta, yani vadeli tarafta CVD ve deltaları görüyorsunuz. Vadeli tarafta da arkadaşlar yine CVD'lerde elbette bir yükseliş söz konusu ama çok tatmin edici bir yükseliş şu anda yok. Yani fiyat şurada 31 binlerde bulunduğu seviyenin CVD'sinin çok çok altında. Yani vadeli taraftan bile çok yüklü girişlerin şu anda olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Spot tarafta Kingfisher'da bir veri kesintisi oldu burada. Neden bu veri kesintisi oldu açıkçası anlayamadım ama şu anda spot'tan da girişlerin ufak ufak başladığını görebiliyoruz ama henüz yeterli çok büyük böyle çok büyük bir para girişi olduğunu söyleyemem. Çok büyük bir para girişi olmadığı için de çok net bir şekilde işte bu 31.000 32.000 kırılır diyemiyoruz. Bunun için öncelikle spot taraftan ciddi girişlerin olduğunu görmemiz gerekir arkadaşlar. Yukarı tarafta likidasyon haritalarını görüyorsunuz. Hatırlayacağınız üzere Uzun zamandır Kingfisher tarafında çok belirgin bir likidasyon yoktu. Ancak şu anda alt tarafa baktığımızda 26.500 kademesinde morlaşmanın başladığını ve burada ciddi bir likidasyon biriktiğini görebiliyoruz arkadaşlar. Şu anda 26.500 kademesi Kingfisher tarafında takip edeceğimiz en önemli kademe. Çünkü 26.500 kademesinde ciddi anlamda yoğun likidasyonlar birikti. Mesela geçmişte ne olmuştu? 27.200 bölgesinde short likidasyonları birikmişti ve fiyat buraya geldi, temizledi, hızlı bir şekilde düşüşe geçti. Şu anda da en belirgin likidasyonlar 26.000 kademesinde. Potansiyel bir düşüş yaşanırsa, bir olumsuz haber gelirse vesaire 26.000 kademesi alım yapmak için uygun bir seviye olabilir arkadaşlar. Sol taraftaki dikey likidasyon haritasında da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda markette TUSD hakkında çok fazla FUD mevcut. TUSD en büyük 5. stablecoin ve son dönemde Binance tarafından ciddi anlamda destekleniyor. Özellikle Bitcoin TUSD paritesinde herhangi bir komisyon yok arkadaşlar. Komisyonsuz bir şekilde Bitcoin alım ve satımını destekliyor Binance TUSD ile birlikte. Bu yüzden son dönemde de yaklaşık 3 milyar adet TUSD basıldı. Bu gerçekten çok ciddi bir miktar ve bazı yatırımcılar bunun arkasında bu kadar varlığın olmadığını söylüyorlar. Yani birebir bir basım olmadığını söylüyorlar. Bu da tabii ki eğer TUSD depeg olursa veya olumsuz haberler gelirse tabii ki çok büyük bir stable coin değil ama yine de marketteki en büyük 5. stable coin olduğu için bu da tabii ki piyasayı düşürebilecek haberlerden bir tanesi olabilir. Bu TUSD olayını araştırmaya devam ediyoruz. Yakında da bunun hakkında detaylı bir flood yayınlarız eğer yeterli bilgiye ulaşabilirsek. Şu anda Hyblock tarafındaki likidasyonlara baktığımızda Hyblock tarafında da aşağı yukarı benzer bir görünüm söz konusu. Alt taraftaki long likidasyonlarının çok daha yoğun olduğunu görüyoruz. Özellikle 24.500-24.000 aralığında çok yoğun long likidasyonları mevcut. Yukarı tarafta ise 31.600-32.000 bölgelerinde elbette short likidasyonları var. Bu yüzden 32.000'in kırılma ihtimali de bir miktar azalıyor. Çünkü 32.000'lerde yoğun likidasyonlar olduğu için fiyat buraya değdikten sonra burayı temizleyecektir ve likidite sağlandıktan sonra markete tekrar düşüşe geçme ihtimalimiz de elbette artar. Şu anda eğer piyasanın dışındaysanız, nakitte bekliyorsanız 32.000 civarlarından 32.000 üzerindeki kapanışla birlikte stop olacak şekilde bir short pozisyon inşa etmeyi düşünebilirsiniz. Veya bir market crash olmasını, yani markette ani bir düşüş olmasını bekleyerek 26.000-24.000 aralığından alım yapmayı düşünebilirsiniz arkadaşlar. Eğer uzun vadeciyseniz bu iki seviyeyi takip etmekte fayda var. Kısa vadeli alım satım yapıyorsanız da şu anda 31.000 ve 30.000 kademeleri çok önemli. 30.000'e fiyat geldiğinde yine buradan da iyi tepkilerin alındığını şu anda görebiliyoruz. 30.000 desteğini ve 31.000 direncini takip edebilirsiniz. 31.000 üzerindeki kapanışlar bizi 32.000'e kadar, 30.000 altındaki kapanışlar da bizleri 28-29 binlere kadar geri çekecektir. Bu iki seviye şu anda takip edeceğimiz en önemli iki seviye arkadaşlar. Dolar endeksi tarafına geçtiğimizde dolar endeksi şu anda 102.9'dan işlem görüyor. Hemen şöyle Günlük bazdan bakarsak günlük bazda henüz önemli bir direnç noktasını veya destek noktasını kırmadığını görüyorsunuz. Bu yüzden dolar endeksi hakkında konuşacağımız çok da önemli bir şey yok. Direnç bölgesi kırılırsa bir üst dirence, destek bölgesi kırılırsa da hızlıca dolar endeksinin düşmesini bekleriz. Onun dışında şu anda dolar endeksi hakkında konuşacak pek bir veri elimizde yok. S&P 500 tarafına geçtiğimizde ise şu anda 4376'dan işlem gördüğünü görüyorsunuz. Endeks 4450'den bir düzeltme yaşadı ve şu anda da 4300 bölgesinden bir tepki aldığını görüyorsunuz. Buranın önemli bir destek noktası olduğunu zaten anlatmıştık arkadaşlar. Şu anda 4300'ün korunması S&P 500 için yeterli olacaktır. 4300 korunduğu sürece S&P 500 tarafındaki yönde pozitif arkadaşlar. Bitcoin için de bu seviye 29.000 kademesi, 29.000 altında günlük bir kapanış gerçekleşmediği sürece Bitcoin tarafında da yön şu anlık pozitif arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Bitcoin'deki destek ve direnç noktalarından hedef fiyatlara kadar tüm detayları birlikte inceledik. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi vermeden videomuzu tamamladık. Güncel Bitcoin analizi bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Preview.